Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Bugün size şöyle bir sürprizimiz var. Bu arkadaşlar aramıza katılalı iki saat oldu arkadaşlar. Bu şekilde iki tane çok güzel muhabbet kuşumuz var. Şöyle yakından size çekme fırsatı bulabilirsem şöyle güzel ayarlayayım. Şöyle. Biraz tepe taklak olacak herhalde görüntü ama. Arkadaşlar bu şekilde bir çift muhabbet kuşu sahiplendik. Bir tane de erkek geldi. Hemen şöyle yeşilin yanında o da. Şöyle idareten bir folluk taktık ona. Bunların da folluğunu eski folluklardan koyduk. Ve idareten şu an folluk var. Bu şekilde arkadaşlar yeni kuşlarımız geldi. İki erkek bir dişi olmak üzere. Ve bunlar gittikleri yer, geldikleri yerde bu, bu sabah yumurta yapmışlar. Arkadaşlar zaten dişinde kıçında yumurta var. Bir de şöyle bir tane boş yumurta koyduk altlarına. Zaten boş diye yazdım üstüne de. Açık net dersem gözükür. Aynen boş diye yazdım üstüne de. Hani dişi folluğa girip garipsemesin diye ama folluğa şu an hiç yanaşmıyor. Getireli bir saat oldu hiç folluğa girmedi. Şöyle zorlasam elimle acaba. Hiç strese sokmaya hayvana zaman değil. İki gün içinde girer diye bekliyorum. Şu kıçında hani kalçasında yumurta var. Arkadaşlar böyle çok güzel bir çift. Erkek zaten sürekli öpüyor dişi. Mavi takım mavi takım diyorduk arkadaşlar. Çok istiyordum mavi bir tane takım olsun diye. Hani böyle bir tane gök mavi, bir tane koyu mavi, bir çift takım bu şekilde elde etmiş olduk. Bu takımın şöyle bir manevi değeri var arkadaşlar. Bu yeni gelen arkadaşlarımızın. Arkadaşlar bu arkadaşların şurada hop torunu var. Torunları var. Mesela şunlar bunların torunları. Şimdi bu iş nasıl oluyor? Şöyle anlatayım. Pamuğun anne babası arkadaşlar bunlar. Aynı zamanda Fatma çıktı. Şöyle. Fatma'nın da anne babası oluyor arkadaşlar bunlar. Annenin kalıbını görüyorsunuz. Bayağı kalıplı bir dişi. Fatma'nın da anne babası oluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz Fatma'nın erkek kardeşi oluyor bu da. Bunlar bu şekilde bize dediler e, biz bunları sahiplendirmek istiyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kuşları bir daha çekeyim şuradan. Biz bunları sahiplendirmek istiyoruz dediler. Biz de dedik böyle böyle hani e, imkan varsa biz alalım. Biz sahiplenelim çünkü bildiğimiz tanıdığımız kuş. Dediler bana böyle tamam halledelim o şekilde. Tamam yapalım olsun. Dediler ama dişi yumurtlamıyor. Hani o yüzden sahiplendiriyoruz. Haberin olsun dediler başta. Dedim ben benim için erkeklerin olması da önemli. Dedim hani şöyle güzel bir erkeğim olsun. Zaten çek görürsün kafasındaki çek işareti zaten var damgası erkeğinde. Dedim böyle kuşlar lazım bana. Mavi erkek lazım. En kötü ihtimalle dedim kümesteki şu mavilere düşünüyordum. Mavi dişler nerede? Şurada iki tane mavi dişimiz var ya. Hemen mavi dişlere düşünüyordum erkekleri. Tamam öyle anlaşalım. Bu sabah arkadaşlar abi getirirken dişinin dişi follukta yatıyormuş. Altına da bir tane yumurta.
Böyle, o da işte sözünden dönmemek amaçlı bize getirmiş kuşu sağ olsun gene. Anlaştığımız şekilde. Öyle güzel. Aldığımız bir takım herkesin bahtı olacak arkadaşlar. Bahtı kısmet meselesi bunlar. Kısmetimiz de böyle varmış. Yani yumurtalı takım almış gibi olduk. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Dişi folluğa girmiyor. Dişi folluğa girmesi lazım. Böyle yeni gelen arkadaşlarımız. Bakın şu an çok iyi anlaşıyorlar erkek ikisi zaten. Erkek dişiye kusuyor. Şimdi Fatma'da yumurta var. Bu arkadaşımızın kalçası açıldı. Şöyle göstereyim size de. Biz zaten makasla kesmiştik. Bu arkadaşımızın kalçasında yumurta var. E, Fatma'da ama iki üç gündür yumurta var. Fatma sıkıştırıp sıkıştırmadığını merak ediyorum. Fatma'yı bir kontrol etmem lazım. Önceden de yumurta sıkıştırmış bir kuş. Havalar da soğuk zaten. Gene böyle bir şey başımıza geliyor olabilir. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da dört tane sağlam yumurtamız var. Şöyle tarihleri yazdık. Şöyle. Bugün ayın on dokuzu herhalde. Bugün ayın on dokuzu, gene bir bakmamız lazım. Ee, şeyde pamukta yumurta var mı yok mu diye. Çünkü pamuğun bütün yumurtaları ben çıkardım arkadaşlar. Bu sağlıklı bir işlem değil. Ee, tuvaletini de ben yaptırıyorum günlük olarak. Şu yumurta sıkıştırdığı için biraz rahatsız. Fakat erkek gene beslemesini falan yaptığı için kümes içinde böyle bir sıkıntı çekmiyoruz. Hatta şöyle pamuğa şöyle bir şey daha yaptık. Şu an kamera gene bok ettim. Şöyle dalları veriverdim içeriye. Zaten dallarını soyup o da kendini ısınma amaçlı yumurtaların altına koymuş. Güzel yani ama pamukta kesin olarak yumurta var büyük ihtimal. Bu geceye kadar bekleyeceğiz. Eğer olmazsa biz çıkartacağız. Şimdi diğer bir yere gelelim. Hemen şöyle çapkına. Arkadaşlar çapkında üç yumurta var. Soldaki gördüğünüz yumurta bozulmuş. Zaten onu, onun üstüne de yazdım bozuk diye. Sağdaki yumurtanın çıkmasını bekliyorum ama sağdaki yumurta ne zaman çıkacak bilmiyorum. Çünkü sağdaki yumurtanın annesi bizim güzelimiz, kızımız. Hop. Kırmızımız arkadaşlar. Kırmızı demişim ya, tövbe estağfurullah. O Fatma'mız arkadaşlar. Yorgunum ya. Kuşları aldık geldik ettik. Sağa sola uğraştık koşturduk. O şekilde biraz yoruldum. Şimdi e, kaçıncı ne zaman yumurtladı bilmiyorum. Kaçıncı yumurtası olduğunu bilmiyorum altına gelen yumurtanın ama ilk beş yumurtasından biri değilmiş. Hatta ilk altı yumurtasından biri değilmiş. Bugün de çıkmadığına göre iki, iki gün sonra bir kere daha kontrol edeceğim. Bakalım inşallah erken zamanda çıkar. Çünkü yoksa diğer yavrular arasında büyük boy farkı olursa bize problem yaşatabilir. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunların ikisi ayrılacaklar. Bu dişiyle bu erkek ayrılacaklar. Onun da bilgisini size verelim.
beş yavrudan dördü özürlü geldi. Gördüğünüz gibi şu an bizim bu spangle yavrumuzun da kalçası tutmuyor. Yavruların kalçaları tutmuyor arkadaşlar. Gelen dört yavrunun. Kan uyuşmazlığı olduğunu söylediler bize. Bu şekilde ayırın onları dediler. Biz de ayıracağız. Fakat burada güzel haberlerim var. Şu an burası beşte beş gidiyor. Aşağıya da buradan yavru kaydırdık. Buradakiler rahat rahat baksınlar diye. Gördüğünüz gibi spangle'lar var iki tane. Bir tane beyaz beyazlı mavili var. Bu çok değişik bir kuş zaten. Şuna bakarsanız kafasına falan. Garip bir kuş. Bir tane daha olması lazım burada. O nerede? Onu eziyorlar herhalde bir yerde. Evet, şurada altta eziyorlar onu. Hemen hemen kurtaralım. Bir tane de böyle minnak var. Bu bir sonra klasik yeşil gelecek. Bayağı da koyu, koyu siyahı var. Gel. Şimdi göstermediğimiz kuşumuz var mı? Evet, şu an Zaza'yı merak ediyorsunuz. Zaza nerede? Hemen zaten Zaza'ya gidelim. Hemen Zaza burada. Kontes yargı dağıtıyor zaten. Zaza ile Kontes çok öpüşüyorlar arkadaşlar. Ee, inşallah yanlış bir algılama olmaz. Kontes'te bir yumurtlama gibi sıkıntı yaşamayız. Zaza gördüğünüz gibi Zaza'yı biraz hırpalamışlar sanki. Zaza'yı bir kontrol etmem lazım. Zaza'yı koydum buraya ama mavilerin hışmı çok büyük. Mavi iki kardeş gördüğünüz gibi Kontes'e sıkıştırıyorlar. Kontes büyük ihtimal onları Zaza'ya yaklaştırmıyor şu anda. Kontes bir dur bak. Hmm. Arkadaşlar size şöyle kısa süreliğine ne yapalım, nereye koyalım? Nereye izlemek istersiniz? Şöyle koysam. Biraz şöyle izleyin. Ben de şu Zaza'nın kursağını kontrol edeyim. Hatta size şöyle kamerada ayarlayabilir miyim? Aynen. Arkadaşlar Zaza yemek yememiş. O yüzden Zaza'yı buradan alacağız. Zaza'yı biz gene eski yerine koyalım. Zaza'yı eski yerine koyayım. Bir yemek memek yesin, kendine gelsin. Salmada istemediler Zaza'yı büyük ihtimal maviler. Kontes kendini çok iyi savunuyor. Yani Kontes gördüğünüz gibi şu anda yargı dağıtıyor kümeste. Fakat Zaza ayağı toparladığı için uzun sürede kendini koruyamıyor herhalde. Ya şu kuşlarımızı da göstereyim size arkadaşlar. Bunlar da bayağı var, topladılar kendilerini. Şöyle. Kızım kanadını göstereyim. Bakın kanatları gelmeye başladı. Bu maviyi artık sahiplendireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü e, yerim yok. Gördüğünüz üzere. İlk başladığımı hatırlıyorsunuz. Sade, hatta sadece şu vardı. Şunda da bir iki tane folluk doluydu. Biz öyle başladık video çekmeye. Şu an yani iki ayda ne oldu? Bir tane orada var. Dört tane burası dolu. Üç burası dolu. Yedi sekiz tane çift kuş var şu anda. E, folluk yetersizliği var. üç tane folluk almam lazım. Buraya da folluk almam lazım. Hatta dört folluk almam lazım. Şu kafesleri de kullanmaya başlayacağım. Ya bunu Ya bunu kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Yani normal üretim kafesi olarak gibi. Bunun sağında olması biraz sıkıntı. Bizim yem koyduğumuz, mem koyduğumuz yerin. Belki öne folluk tarzı bir şey yapabiliriz. Onu danışacağız, tartışacağız. Ama büyük ihtimal bunu da üretim yaparız. Bunun da şurası sıkıntı. Burayı da teller. Güzelce telle ayarlarız. Şuradan bir delik açarız plastikten. Güzelce telleriz. Çok güzel. Bunu da yuvalık olarak kullanabiliriz. Yuvalıklı olarak. Çünkü normal folluk taktığımızda buraya şu, şu mesafe kısa geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz mesafe. Şimdi benim eller biraz büyük. O şekilde bayağı kısa geliyor onlar. Böyle güzel bir çift aldık arkadaşlar. İnşallah yavrularını da görürüz. Çok genç bir çift değil, yaşlı bir çift. Fakat hani bu az biraz böyle yavru alalım. Sonra zaten ikisini birbirinden ayıracağım zaten. Onlar da sıkılmıştır birbirinden. Bakalım, izleyelim onları, neler yapacaklar, neler edecekler. Hatta şöyle kamerayı koyup yirmi dört saat size bunları izletmem yok mu? Hmm. Yok arkadaşlar, tabii yirmi dört saat size bunları izletmeyeceğim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar daha bu tarz içerikler daha gelmez. Artık kuş almayız kümeste, yeter. Bu kadar. Hani hobi için bu kadar yeterli. Fazlası artık normal üretim, maliyetli bir üretimhaneye giriyor. Bize şimdi bu kadar yeter. Şu an erkekle dişiye kusarken. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Siz, takipte kalın. İnşallah daha güzel videolarla sizlerle olacağız.